Nasıl tırstım lan? Bir anda önüme çıktı he. Oğlum oyunun o kadar optimizasyon sıkıntısı var ki 45 FPS alıyorum. Aa ev var la solda.
Aa ev.
Bu ne oğlum?
Eve bak.
Eve ışık tutuyorum, ev karanlık hala la. Aa topladı tamam.
Evin evin dibine gir. Direkt şey gözüküyor.
Eve girilmiyor kanka, öyle ev koymuşlar ama.
Hayır. Hayır, duvara yaslan, evin içi gözüküyor.
<laughs> Vay orospu çocuğu. Vay orospu çocuğu. Nasıl tırstım?
Beyler. Ananı sikeyim.
<laughs> Koşun koşun koşun.
Kanka ben oynamıyorum bu oyunu. Hadi kolay gelsin size.
<laughs> Niye lan? Aa ileride.
Kolay gelsin.
Niye lan?
Hayır oynamam. Oynamam ben bu oyunu.
Oğlum bu normalde bu kadar fazla çıkmıyordu lan.
Ananı sikeyim KANO.
Çıktın mı lan?
Ananı Ha?
Çıktın mı?
Çıktım kanka.
Niye lan?
Oynamam. Oynamam. Evde tekim amına koyayım. <laughs> Şimdi bütün gece jumpscare yiyeceğim.
He. Ya bir yardım et oğlum, beni bekle la.
Önüm... Oyunun sesi de açıkmış, sağır oldum amına koyayım.
Gel gidelim. Ne oluyor la? Sen de mi çıktın amına koyayım?